Arkadaşlar biliyorsunuz oyuncu koltuğu yayın yapan veya bilgisayarda uzun zaman geçiren insanlar için gerekli bir şey. Ben de arkadaşlar gördüğünüz üzere bu oyuncu koltuğunu aldım. itopya nokta com'dan aldım. K on dokuz modeli. Arkadaşlar biliyorsunuz benim her gün saat on sekizde yayınlarım oluyor Twitch'te. Ve bu sebeple arkadaşlar bilgisayarın başında çok zaman geçiriyorum. Biliyorsunuz bir de iki tane YouTube kanalım var. Ayrı ayrı ilgilenmek gerekiyor. Bu sebeple bilgisayarın başında çok zaman geçirdiğim için gördüğünüz üzere böyle bir koltuk aldım. Bu koltuk arkadaşlar çok iyi. Hani konforlu, sırt desteği, boyun desteği olmasıyla birlikte bayağı bir artık yayınlarımı rahat rahat yapıyorum. Bu konuda sıkıntı olmadı. Şimdi bakalım koltuk nasıl, nasıl özellikleri var. Sizlerle birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar koltuğu şöyle inceleyecek olursak gördüğünüz üzere altında böyle bir mekanizması bulunuyor. Sağlam ayakları. Gördüğünüz üzere kırmızı siyah, dediğim gibi itopya nokta com modeli. Böyle boyun desteği, sırt desteği, e, ayarlanabilir kol destekleri, yüksekliğini falan ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel. Gördüğünüz üzere burada bir Rampage yazımız var. Bu şekilde zaten Rampage'in bir modeli arkadaşlar. itopya nokta com'a özel tasarlanmış. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar koltuğu çok fazla anlatmaya gerek yok. Yatabiliyor, yatak şeklinde olabiliyor. Ben size aldıktan sonra kurulumunu anlatayım. Çok basit arkadaşlar. Şu ayaklarını takıyorsunuz önce. Sonra şuradaki bir amortisör sistemi var. Onu takıyorsunuz. Şuraya yerleştiriyorsunuz. Zaten kollara falan takılı geliyor. Bizim zorlandığımız nokta burayı takarken şurayla birleştirmek arkadaşlar. Burada zaten hep kapatılmış vida kısımları var. Arkadaşlar şu alt kısım çok ağır. Üst kısmı da en az bir kişinin tutması gerekiyor. Altı da bir kişinin tutması gerekiyor ki siz buradan vidalayın. Ya da altı bir yere sabitleyip üstün bir yere tutulması gerekiyor ki bu şekilde sabitleme yapabilin arkadaşlar. Bayağı bir zor. Burada da gördüğünüz üzere otobüslerde olan sistem arkadaşlar. Böyle bastırdığınız zaman sırtınızı geriye yaslayabiliyorsunuz. Gayet güzel, dokusu çok iyi. Şuradan basarak arkadaşlar yükseltip alçaltabiliyorsunuz şu el desteğini. O şekilde şöyle de güzel bir yapısı var. Rahat ettiriyor insanı. Şu bel kısmı özellikle ve boyun kısmı gayet güzel. Bilgisayarın başında uzun zaman geçirdiğim için arkadaşlar ben böyle bir koltuk almayı tercih ettim. Merak ettiklerinizi, sormak istediklerinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Koltuk gayet güzel. Kurulumu basit. Zaten hemen içinden çıkan alyan anahtarla hemen montajı yapıyorsunuz. Gayet güzel. Yayınlarımda artık kullanıyorum ve rahat ediyorum. O şekilde koltuk gayet güzel. Şimdi gelelim hatalarına. Koltuğu aldık, dört dörtlük müydü? Tabii ki değildi. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar ufak bir hatası var. Bu da artık göz ardı edilebilir. Ve arkadaşlar şu kısmı çok çabuk çıkıyordu. Buralar çok fazla tutmuyordu. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde başka da gözüme çarpan bir rahatsızlığını görmedim. Şöyle şu kısımlarını falan gördüğünüz üzere mouse'a göre Klavyeye göre ayarlayabiliyorsunuz. O bakımdan güzel. Rahat rahat kullanıyorsunuz. Yani koltuk bence güzel, alınabilir. Uygun fiyatlı. Ee, biraz arttı fiyatları ama maalesef düşünce arkadaşlar kesinlikle almanız gerekiyor diye tahmin ediyorum. Çünkü bilgisayar başında oturuyorsanız koltuk gerçekten önemli. Şu anda bile mesela çok rahatım. Ee, belimi desteklemesi, boynumu desteklemesi beni çok rahat ettiriyor. Bu sayede çok rahat bir şekilde kendime, boyuma, e, vücuduma göre ayarlayabiliyorum ve benim dik oturmamı sağlıyor arkadaşlar. En önemlisi bu. O yüzden hani kafanıza takılanları yine sorun. Ben aldım, memnunum, kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntısı yok. Umarım bir gün sizler de alırsınız ve e, o işkenceden kurtulursunuz arkadaşlar. İnanın sekiz saate yakın yayınlar yapıyordum ve o yayınlar sonrası uzandığımda bacaklarım çok ağrıyordu. Şimdi artık o şekilde bir sıkıntı yok. Yumuşak olması ve dediğim gibi hani sizi dik tutmasıyla artık e, bel ağrılarınız ve vücudunuzun yorgunluğu bir nebze de olsa azalmış oluyor. Bu bakımdan iyi. Yani oyuncu koltuğu gerçekten önemli bir şey arkadaşlar. Sadece oyuncu koltuğu olarak düşünmeyin. Ofis koltuğu da olsa mesela masa başı çalışıyorsanız bile bu tarz bir şeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Yoksa gerçekten bacaklarınız çok uyuşuyor, bacaklarınız çok ağrıyor. Buna dikkat edin ve kısa bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Sürekli söylüyorum, e, biliyorsunuz her gün saat on sekizde yayınlarım var Twitch'te. Twitch'e gelin, Discord adresimize gelin, buyurun. Yine bir hatırlatma arkadaşlar. Bilgisayarın başından e, sık sık kalkın, sık sık yürüyün, sürekli oturmayın. Ben bile sekiz saat yayınlarda, e, yayınlar sonrası kendime kızıyorum çok fazla oturdum diye. Sık sık mola verin, kalkın, sürekli yürüyün. O şekilde hep aklımda, aklınızda olsun. Çok fazla sabit kalmayın. Ayaklarınızı sürekli hareket ettirin. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım bir gün sizin de istediğiniz renkte ve istediğiniz tasarımda koltuklarınız olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.